Ben Bay Efe Baba 3883. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün ilk defa sizinle bir video çekeceğim. Yani oyun videosu. Bugün sizlerle birlikte Fakirin arabası vs Sigmaların arabası, teamler falan filan, daha sonra zenginlerin arabası. İlk önce sizlerle fakirlerin arabasıyla başlayalım. Bu her zaman Varex egzozuyla ortalığı kaptırtan Civic tayfa. Bu düğün arabasının önünü kesip sıfır çizen Tofaş. Bu da olmazsa olmazımız kara dumanlı arabaları kaza yaptıran. Bu ise etrafı karıştıran tipler. Scirocco. Düğünü umursamayıp makaslayan tipler. Bunlar baslarıyla müziği havaya getiren tipler. Müziği havaya getiren ne lan? Pardon, düğün olacaktı o. Arada bir gelen zengin tipler. BMW tayfa. Her zaman sadeliği ve basıklığıyla havalı duran Honda. Olmazsa olmazımız düğünlerde makas atıp vesaire vesaire yapanların önünü kesen polis. Kendisini taksi yapıp teyzeleri her zaman düğün yerine götüren tipler. JDM'ciler. Dehşetül vahşet body kit'te gelenler. F10 tayfa. Bunu bilmiyorum. Bunu siz karar verin artık. Dedelerin sportif arabaları. Sanki Hızlı ve Öfkeli'deki Paul Walker gibi davranan MK3 kasa, MK3 ve 4 kasalar. M2'ciler. Audi'ye yakıştırılmış bir modifiye tipi. Olmazsa olmazımız plakasız M5'ler. Plakasında hep kanal isimleri vesaire şeyler yazar. Neyse dostlarım, bugün de bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. İsteğim sadece 5-10 like. Bir de bir tane daha abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.